Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere demir sülfat heptahidrat ve bakır sülfat pentahidratın karışımının su içerisindeki çözünürlüğü konusunda daha iyi nasıl çözebilirsiniz bu konuda bilgi vereceğiz. Bunun için öncelikle şöyle %15 ve 7,5'luk olacak şekilde bir beherimize alıyoruz. Bakır sülfat ve demir sülfatımızı karıştırıcımızın üzerine koyuyoruz. Aynı zamanda ısıtıcı özelliğinden de faydalanacağız. Isıtıcıyı da açıyoruz. Daha sonra üzerine bunu %15 ve %7,5'luk olması için suyumuzu döküyoruz. Çok düşük bir yanılma payı olabilir. O çok önemli değil. Suyumuzun geri kalan kısmını da döküyoruz. Bu şekilde %15 ve %7,5'luk çözelti oluşturacağız. Öncelikle iyi bir karışım olması için bir miktar çözünme olması için bir miktar ısıtma yapacağız. Bunun için manyetik karıştırıcımızı başlatıyoruz. Daha sonra yukarıdaki karıştırma yapacağımız karıştırıcıyı başlatıyoruz ki çözünme hızlı olsun. Çözünmeme olması durumunda ilerleyen süreçteki duruma bakacağız. Çözünmenin tam iyi olması için, tam çözünme sağlayabilmek için bir miktar içerisine çözünürlüğü arttırıcı katalizör katıyoruz. Bununla birlikte tam çözünme sağlanacağını düşünüyoruz. Bu konuda çözünürlük sorunu yaşayan arkadaşlarımız olursa bize ulaşabilirler. Gördüğümüz gibi arkadaşlar, eklediğimiz katalizör sayesinde neredeyse tam anlamıyla çözünme sağladık. Muhtemelen ısı biraz daha arttığı zaman çözünmeyen partikül kalacağını düşünmüyorum. Siz de bu şekilde destek alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ısımız biraz artınca gördüğünüz gibi çözünme tam anlamıyla gerçekleşti. Şimdi bunu stok çözeltimizin içerisine koyacağız. 3. Evet arkadaşlar, çözdüğümüz demir sülfat ve bakır sülfat çözeltisini oluşturduğumuz stok çözeltimizin içerisine dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi cam gibi bir çözelti oluşturduk. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz.